Serbest cisim diyagramlarına gelelim. Yine parçacık dengede de olduğu gibi rigid cisim dengesinde de serbest cisim diyagramlarını çok çiziyor olacağız arkadaşlar. Ya zaten statik içerisinde genel olarak <laughs> mekanik dersleri içerisinde serbest cisim diyagramları çok büyük bir önem arz ediyor. Tabii biz burada parçacık için serbest cisim diyagramlarından bahsedeceğiz. Rigid cismin serbest cisim diyagramlarını da inceliyor olacağız. Yaylara baktığımız zaman şimdi yay arkadaşlar, yayı biz çekebiliriz ya da itebiliriz. Bunların yayların çekme zorluğu ya da itme zorluğu, sıkış, itme, itmeden ziyade sıkıştırma zorluğu neye bağlı? Yayın e, tipine bağlı. Tabii biz yay tipinde genel olarak ne ile gösteriyoruz? K ile gösteriyoruz. Örneğin şurada şu ortadaki durgun halde arkadaşlar ne sıkıştırmışız ne de çekmişiz. Bunun yay sabiti K'dır. Biz zaten e, formülde biliyoruz. F eşittir neydi? K X. Burada baktığımız zaman uyguladığımız kuvvet neye bağlı olarak değişiyor? Yay kuvveti ve e, yola göre değişiyor. Yani ben yaya belli bir yol aldıracaksam elbet <laughs> belli bir kuvvet uygulamam lazım. Şimdi baktığımız zaman burada tabi yayı da e, yaydaki kuvveti biz nasıl göstereceğiz? Onu da söylemek lazım. Yaydaki kuvveti arkadaşlar şimdi yay kendisini çektirmek istemeyecektir. Sen şimdi böyle aşağı doğru F kuvvetiyle çekiyorsundur. Ama bu da yayda çekilmek istemeyecektir. Eğer buradaki de dengedeyse sen bunu F kuvvetiyle tutmaya devam edersin ki dengede kalsın. Bu da yayda kendine zıt yönde bir dengeleme kuvveti şöyle F yay oluşturur. Bakın arkadaşlar şurayı görüyor musunuz? Şu mavi noktayı, işte burası parçacıktır. Daire olarak çizdiğime bakmayın. Buranın geometrik şeklinin pek bir önemi yok. Yine aynı şekilde yay da kendini şu üçüncü durumda sıkıştırmak istemeyeceği için şöyle bir F yay olacaktır. Ve zaten de bakın arkadaşlar dikey yöndeki kuvvetlerin de dengelenmesi için bu durumda olması lazım. Evet. Devam edelim. İplere ve makaralara gelelim. Sonra bir soru çözümü yapalım. İpler ve makaralar, ip de yine aynı mantıkta arkadaşlar. Baktığımız zaman ben burada ipimi mesela F kuvvetiyle çekiyorum. Bu burada da bir bloğumuz var. Bloğun da belli bir ağırlığı vardır. M G kadar. Buradan da ne kadar olacaktır? T kadar bir ip gerilme kuvveti olacaktır. Neden? Çünkü ip de kendini çektirmek, dengelemesi için, birbirini dengelemesi için yukarı yönlü bir ip çekme kuvveti oluşur. Yani iten ip yok arkadaşlar. <laughs> Yani ip çeker. Yine e tabi burada şunu da söylemek lazım. E, iplerin ağırlığını biz genel olarak ihmal ederiz ya da e, ipler ağırlığından dolayı e, herhangi bir uzama göstermez olarak kabul ediyoruz.